Merhabalar. Bu videoda e-Birlik üzerinden tahsilat işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle siteye giriş yapabilmek için Google'dan e-Birlik diye aratabilir ya da doğrudan e birlik nokta turmob nokta org nokta tr adresine giriş yapabilirsiniz. Karşınıza çıkan giriş seçeneklerinden T C kimlik numaranız, parolanız ve güvenlik kodu ile doğrudan siteye giriş yapabilirsiniz. Ya da burada bulunan E-Devlet ile giriş butonuna tıklayıp E-Devlet bilgileriniz ile giriş yapabilirsiniz. Ben T C kimlik numarası ve parolası ile giriş yapacağım. Parolayı yazıyorum ve güvenlik kodunu giriyorum. Burada bulunan giriş butonuna basıyorum. Sistem beni otomatik olarak yönlendiriyor. Sol panelde bulunan ödeme işlemleri bölümünden oda tahsilat işlemlerine giriş yapıyorum. Karşıma açılan listede ödemek istediğim makbuzları ödeme listesine ekle butonuna basarak aşağıya ekliyorum. İleri butonuna basıyorum. Açılan ekranda kart bilgilerini gireceğim bölüm yer alıyor. Kartın üzerinde bulunan isim soyisim bölümünü buraya yazıyorum. Yine kartın ön yüzünde bulunan on altı haneli kart numarasını tuşluyorum. Kartın ön yüzünde bulunan son kullanma tarihini ay ve yıl olacak şekilde giriyorum. Ve kartın arka yüzünde bulunan üç haneli güvenlik numarasını giriyorum. Kart tipini seçiyorum ve ileri butonuna basıyorum. Burada bulunan bitir butonuna bastığınızda ödeme işlemi gerçekleşmiş olacak.